Merhaba arkadaşlar. Yeni dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde LAM elifin yazılışını çalışacağız. LAM ELİF, lam ve eliften oluşan, iki harften oluşan bir harftir. Lam ve elif. Önce LAM elifin lam kısmını yazacağız. Devamında elifi aşağı doğru V şeklinde lam ile birleştireceğiz. Üçüncü hamlemizle tamamlamış olacağız. Bu yönerge doğrultusunda LAM elifi satırımıza yazmaya başlayalım. Önce lam kısmını hatırlattığımız üzere aşağı doğru yazıyoruz ve ikinci hamlemizde elifi V şeklinde aşağı doğru çiziyoruz ve sağdan sola alt kısmını da birleştiriyoruz. Böylece LAM elifi üç hamlede yazmış olmaktayız. Satırımızı tamamlayalım. Evet, bu satırımızı LAM elifi yazarak tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümümüz LAM elifle ilgili. LAM elifin serbest halde yazılışından sonra yine kelimenin ilk harfi olduğu zamanlarda, yerlerde LAM ELİF yine aynı şekilde yazılır değerli arkadaşlar. Serbest halde nasıl yazılıyorsa kelimenin ilk harfi olduğunda aynı şekilde yazılır. Bunun sebebi LAM elifin elifi elif kuralı gereği kendisinden sonraki harfe bitişmediğindendir. Örnek kelimelerimize geçelim. Örnek kelimemiz La ilahe illallah. La ilahe illallah cümlesinde kelime-i tevhid cümlesi diyelim. Birinci harfimiz LAM eliftir ve kendisinden sonraki elife, harekeli hemzeye bağlanmamıştır. Yine aynı cümlede illa kısmı da var.
Burada da yine lam elif mevcut. Lam elifin elifi lafzatullah'ın Allah Celle Celaluhu kelimesinin elifine bitişmemiştir. Yani ayrı yazılmıştır. Sonraki örneğimiz la ikrahe. La ikrahe kelimesi de aynı şekilde lam elif kelimenin başında bulunmakta ve kendisinden sonraki i sesine bağlanmamıştır. Elife bağlanmamıştır. Sonraki örneğimiz la ma hâze. La ma hâze bölümünde kelimemizde la yine kendisinden sonraki lam elif mime bitişmemiştir. Ayrı yazılmıştır. Bu satırımızın son örneğine geçelim. Son örneğimiz la yestevi kelimesi. La yestevi kelimesinde de yine lam elif kelimenin başında bulunmuştur ve kendisinden sonraki y harfine bitişmemiştir ve bu şekil yazmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bu bölümden sonra lam elifin kelime ortasında yazım şekline geçeceğiz. Bu satırımızı bu kural gereği yazacağız. Lam elif lamda olduğu gibi kendisinden önceki harfe bitişmek için sağa doğru bağlantı kolunu bırakmak zorundadır. Elif de altı harften biri olduğu için burada da aynı şey geçerli. Kendisinden sonraki harfe bitişmeyeceğinden sol tarafa herhangi bir bağlantı kolu hiçbir zaman olmaz. Burada da aynı şekilde yazmaktayız. Bu kuralımızı bu satırımızda, alt satırımızda uygulayalım. Lam elif kelimenin ortasında bulunsun ve kelime içerisindeki konumunu inceleyelim. El-ahkafu El-ahkafu kelimesinde lam eliften önce elif bulunmakta ve lam elif elifle ha arasında bulundu. Lam elifin elifi ise ha harfine bitişmedi. Ayrı yazıldı.
Yine el-ardu kelimesine bakalım. El-ardu kelimesi de yine aynı şekilde değerli arkadaşlar. Elif'ten sonra lam elif geldi ve lam elifin elifi kendisinden sonraki harfe bitişmeyeceğinden lam elif ayrı yazıldı. Buradaki üçüncü örneğimiz güzel bir örnek. Velel ahiretu. Velel ahiretu kelimesinde lam eliften önce kendisine bitişen bir başka lam var. İki lam birbiriyle bağlantı kurmuştur. Lam elifin elifi kendisinden sonraki harfe bağlanmayacağından ve kendisinden sonra bulunan h harfi ayrı yazılmıştır. Bir sonraki örneğimiz vel ula kelimesidir. Vel ula kelimesinde de aynı şekilde elif ile lam birbirine bağlanmadı. Kural gereği. Lam eliften sonra da vav bulunmakta. Lam elifin elifi de kendisinden sonraki vava bitişmeyeceğinden dolayı ayrı yazıldı değerli arkadaşlar. Bu örneklerimizi işledikten sonra lam elifin kelimenin sonunda bulunma haliyle ilgili yazım şekline bakalım. Kelimenin sonunda bulunacağına göre bütün harflerde olduğu gibi harf kendisini tamamlar. Herhangi bir eksiklik olmaz. Zaten lam elifte çanak atma gibi, bırakma gibi bir şey söz konusu değildir. Lam elifin lamı kendisinden önceki harfe bağlanacağından dolayı sağ tarafa doğru bir kol, bir bağlantı yeri bırakmak zorundayız. Bundan dolayı yazımızda bu şekilde örnek satırımızı oluşturmuş olduk. Bu kuralı göz önünde bulundurarak alt satırımızda kelime çalışması yapalım. Kelime örneklerimizi seçelim ve kelimemizin son harfi lam elif olsun. Örneğimiz Rusulen kelimesi olsun.
Rusulen kelimesinde son harfimiz lam eliftir. Ve kendisi de kelimenin son harfi olması hasebiyle bütün özelliğini taşımaktadır. Sadece bilinen bir şey var. Kendisinden önceki harfe lam kısmıyla bağlanmıştır. Sonraki örneğimize geçebiliriz. Bir sonraki örneğimiz nüzülen kelimesi. Nüzülen kelimesinde de yine lam elifimiz kelimenin son harfi olmuştur. Ve güzel bir örnek, lamdan önce Z, keskin Z bulunmakta. Keskin Z lama bitişmediğinden dolayı lam elif müstakil olarak, bağımsız olarak yazılmıştır. Sonraki kelimemize geçelim değerli arkadaşlar. Bir sonraki örneğimiz kavlen kelimesi olsun. Kavlen kelimesi de aynı nüzülen kelimesindeki kuralı içermektedir. Burada vav harfi kendisinden sonrakine bitişmediğinden lam elif bağımsız, serbest halde yazıldı kelimenin sonunda. Ve bu satırımızın son örneğine geçtiğimizde raculen kelimesini seçelim. Raculen kelimesinde de yine lam elif kelimemizin son harfi oldu ve kendisinden önceki cim harfine lam kısmıyla bağlanmış oldu değerli arkadaşlar. Böylece bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çalışmalarınızı tekrarlamanızda fırsat buldukça yazarak ve okuyarak tekrar etmenizde çok fayda olacağını düşünüyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.